Merhaba arkadaşlar. Bugün öğreneceğimiz kelimemiz scoot. Fiil olarak scoot ve over'la kullanıyoruz. Scoot over. Ne demek Eymen scoot over?
Yes. Bu da o kenara çekil demek. Türkçesi. Mesela sen kalk, kalktın.
Hı hı. Kalktım.
Ben koltuğa ayağımı uzatıyorum.
Evet.
Oturmak istiyorsun. Ne diyeceksin?
Can you scoot over a little bit?
Yes.
Thank you. Giving me space.
It's scooter.
Yani bir yere oturacakken mesela az bir yer varsa birisine diyorsunuz ki scoot over diyorsunuz. Hani biraz daha sıkışabilir misiniz? Ben de oturacağım. Bana da bir yer verin demek.
So,
Şimdi e, sözlükteki anlamını görelim. Bakın burada üçüncü anlamı. To slide while sitting. Otururken ne yapmak?
Scoot,
go,
Ha, güzel.
scoot, scoot.
Amerikan'ı aç.
Scoot, scoot.
Evet, scoot.
go.
Ne demiş burada cümlede? Scoot over and make room for your sister. Kenara kay ve kız kardeşin için yer aç. Gibi bir şeymiş. Bakın buradan video var arkadaşlar. Burada dört tane yaşlı adam var. Bir adam oturmaya çalışıyor. Bakın scoot over diyecek onlara.
Guy sitting on a bench and ask him to scoot over.
Evet. Umarım açıklayıcı olmuştur. Değil mi Eymen? Söylemek istediğin bir şey var mı? Kapatıyoruz.
Uh, my friend first one.
Eymen'in e, arkadaşı Kukla Forest bir şey söyleyecek.
I made puppet. What? We will do a, another English video in couple of seconds. Bye.
Bye. See you.